Bir yılı aşkın süredir devam eden pandemi dönemi hayatımızda birçok olumsuzlukları da beraberinde getirdi. Özellikle esnaflar ve vatandaşlar maddi anlamda sıkıntılar yaşadı. Son olarak on sekiz günlük tam kapanmaya giden ülkemizde turizm cenneti Periler Diyarı Kapadokya bölgesi de bu durumdan en çok etkilenen yerler arasına girdi. Esnaflar her yıl dolup taşan bayram günlerinde kepenk açamadı, açanlarsa iş yapamadı. Yöre halkının tek umudu normalleşmeyle yeniden başlayacak sezon oldu.